YouTube ile alakalı daha önce atmış olduğum videolara gerçekten bayağı bir ilgi gösterdiniz. Bu eğitimleri anlatırken genellikle yeni gelen özellikleri anlatıyorum veya bunların nasıl kullanılacağı ile alakalı size bilgiler veriyorum. Bu YouTube videolarının altına bazı arkadaşlar video yükleme ile ilgili yaşadıkları problemleri ya da nasıl doğru video yüklenmesi gerektiği ile ilgili bazı sorular sormuş. Şimdi garip gelebilir ama herkesin doğru bir şekilde bileceği anlamına gelmiyor. Ya da bazı kişilerin videoyu YouTube'a yüklerken gerçekten de bildiğini sandığı yanlış bilgiler ya da doğru bildiği sandığı yanlış işlemler gerçekleşebiliyor. O yüzden YouTube'a video atmayla ilgili, yani kanala doğru bir video yükleme ile ilgili bu tarz bir içerik çekmek istedim. Bu videoyu tamamen arkadaşlar YouTube Studio'nun genel bir anlatımı olarak adlandırılmazsanız sevinirim. Çünkü o konu başlı başına ayrıca bir eğitim içeriği olur. Sadece video yüklerken dikkat etmeniz gerekenler başlığı altında konuyu ilerleyerek izlerseniz daha sağlıklı olur. Videoya geçmeden öncesinde arkadaşlar sizlere harika bir programdan bahsetmek istiyorum. Birçok kişinin ya da markanın müşteri bulma sorununu tamamen ortadan kaldırabilecek, İl veya ilçeye göre direkt herhangi istediğiniz bir kategoriye arkadaşlar Google Maps'ten direkt filtreleyerek o kategoriyle ilgileri bütün müşterileri otomatik olarak bulabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Antalya ilinin bilmem ne ilçesinde bulunan bütün pet shopları ya da restoranları, artık siz hangi kategoride bir filtreleme yapmak istiyorsanız bütün herkesin bilgilerini Google Maps'ten çekip size bir Excel dosyası olarak oluşturup ve bu Excel dosyası içerisindeki kayıt olan bütün numaraları arkadaşlar WhatsApp üzerinden otomatik olarak istediğiniz metni ya da dosyayı göndermenizi sağlıyor. Programla ilgili arkadaşlar bütün detayı açıklamalar kısmına bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi direkt arkadaşlar videomuza geçiş yapalım. Şimdi YouTube Studio'ya girdiğimizde arkadaşlar herkesin bildiği gibi yukarı oluştur bölümünden video yükle bölümüne tıklıyorum. Örnek bu şekilde bir video yükledik. Çok da fazla bir önemi yok. Şimdi bizim burada temel bilmemiz gereken şöyle bir husus var. İlk olarak arkadaşlar belki vidIQ'yu kullanmayanlar olabilir. Bazı bölümler var. Mesela ismin altındaki bölüm gibi ya da buradaki etiket bölümü olduğu gibi ya da şu sağ üst köşedeki bölüm gibi. Bu özellikler YouTube'un bana vermiş olduğu bir özellikler değil arkadaşlar. O yüzden e, ekstra bir eklenti olduğu için sizde olmazsa sebebi tamamen bundan kaynaklıdır. Bilginiz olsun. Video yükleme alanında en önemli hususlardan bir tanesi başlık arkadaşlar. Şunu size söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle bu konuda ChatGPT'den destek alın. Hatta bunu birlikte örnekli bir şekilde ilerleyelim. Mesela bizim eğitim kategorimiz neydi? Photoshop'ta iki bin yirmi beşte gelen özellikleri anlattığım bir videoydu. Örnek olarak Photoshop iki bin yirmi beşe gelen özellikleri anlattım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bana yedi adet başlık önerisinde bulundu. İşte yeni araçlar ve inanılmaz özellikler. iki bin yirmi beşte neler değişti? İşte en yeni özellikler. Tasarımda yeni bir dönem başlıyor vesaire vesaire vesaire.
Ee, bu başlık hoşumuza gitti diyelim arkadaşlar. Photoshop iki bin yirmi beşte devrim, yeni özelliklerle tanışın. Bunu biz konunun başlığını direkt buraya yazdığımızı varsayalım. Mesela bu tarz bir başlık kullandığım için arkadaşlar vidIQ bu başlığa seksen yedi puan vermiş. Biz bunu nasıl çeşitlendirebiliriz? Örnek veriyorum, yeni özelliklerle tanışın kısmında biraz revize yapabiliriz. Mesela gördüğünüz gibi buraya altı yeni dediğim zaman seksen yediden puanlamayı doksana çıkardı. Yani burada yaptığımız işlemi, başlık koyma işlemini biraz daha dikkat çekici bir hale getirdi. Şimdi açıklama kısmına geldiğimizde arkadaşlar en önemli noktalardan bir tanesi şunu söylemem gerekiyor. Eğer ki siz yapmış olduğunuz içeriklerde bu açıklamalar kısmına aynı bilgileri kullanarak buraya otomatik olarak bilgileri getirebilirsiniz. Örnek, aynı bilgileri kullan kısmına tıkladığınızda mesela şu an bende Photoshop'la ilgili bir video olduğu için buradan arama kısmına gelip Photoshop yazıp daha önceki yüklemiş olduğum bir videodan aynı bilgileri kullanabilirim. İsterseniz buradan da kullanmadığınız bilgilerin tikini kaldırarak sadece belli özellikleri direkt çekebilirsiniz. Mesela nedir? İşte bu videonun açıklama kısmını otomatik çeksin, oynatma listesini çeksin, etiketleri direkt çeksin. Burada gördüğünüz gibi daha önce Photoshop'la ilgili yapmış olduğum bir içeriği direkt yeniden kullan diyerek arkadaşlar oluşturabilirsiniz. Ama tabii ki de düzenlemeniz gerekecek. Şu kısımlar genellikle sabit oluyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde değiştirmiyorum. Sadece bilgileri açıklama kısmında başlangıç kısmını değiştiriyorum. Burada diğerinden farklı bir şekilde sizde şunu söylemem gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kısa bir şekilde üç satırı dört satırı geçmeyecek. Buna dikkat edin. Bir giriş cümlesi olsun ve burada giriş cümlesinin altında yapmış olduğunuz videonun içeriklerle alakalı bu şekilde kısa kısa başlıklar şeklinde ve başlarına emoji koyarak dikkat çekici bir hale getirerek açıklama kısmı oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmı ile ilgili şöyle bir durum var. Eğer ki siz bu açıklama kısmı ile ilgili yeterli bir içerik yazma becerisine sahip değilseniz kesinlikle şu işlemi gerçekleştirin. Örnek veriyorum, yüzeysel bir metniniz var. Ee, bunu geliştiremiyorsunuz, yani ilerletemiyorsunuz. Yine ChatGPT'den arkadaşlar şu şekilde yararlanmanızı öneririm. Bu video için açıklama yazısı istiyorum. üç dört satırı geçmeyecek, S E O uyumlu olması gerekiyor. Burada S E O uyumlu olarak arkadaşlar bir açıklama yazma talebimiz tamamen bizim aramalarda daha fazla ve daha hızlı bir şekilde öne çıkmasını sağlamak, temel amacı bu. Bu konuda siz eğer herhangi bir içerik yazma metin becerisine sahip değilseniz dediğim gibi ChatGPT bu konuda gerçekten size hızlı bir şekilde güzel bir sonuç veriyor. Yine kendi istediğiniz doğrultuda istediğiniz şekilde revize yaptırıp düzenleyebilirsiniz ama ben size tamamen mantığı yüzeysel olarak göstermek istiyorum. Şimdi bu kısımları hallettikten sonra kanalınızla ilgili kesinlikle arkadaşlar işte varsa sponsorlukla ilgili ya da işte sosyal medyalarla alakalı bilgiler verebileceğiniz bir kısa bir metniniz olsun.
Bunu ben her videonun altına otomatik olarak sabitliyorum arkadaşlar. Açıklama kısmının hemen altında arkadaşlar ben bir eğitim kategorisinde içerik ürettiğim için hangi saniyelerde, sürelerde ne tarz bir bilgi verdiğimi buradaki görmüş olduğunuz gibi direkt sürelerin yanlarına konu başlıklarını yazarak bu şekilde veriyorum. Bunu yapmanız videoların içerisinde ne tarz bir özelliği sağlıyor? Mesela videoyu tıkladığımızda göstereyim. Şimdi videonun üzerine geldiğimizde gördüğünüz gibi bu kısmın konu başlığını direkt burada veriyor. Yani şu süreyle şu süre arasında bu özelliği anlattım gibi bir durum söz konusu oluyor. Bunu yazmanızda bu şekilde fayda var. Videoyu izleyen kişiler direkt hangi süre içerisinde ne izlemesi gerektiğini bu şekilde anlayabilir arkadaşlar. Bu tamamen sizin inisiyatifinize kalmış bir durum. Bunu kesin yapacaksınız diye bir kaide yok. Yapmasanız da olur. Ama yaptığınızdaki amacını buradan öğrenmiş olursunuz. Ve aşağıya açıklama kısmının en altına konu başlığını anlatan kesinlikle üç dört tane ya da maksimum beş adet etiketlemelerin görünmesi için videoların altına arkadaşlar bu şekilde üç dört adetten fazla olmayacak şekilde arkadaşlar etiket koyabilirsiniz. Şimdi videonun başlığıyla alakalı ve açıklama kısmıyla alakalı tamamen ne yapmanız gerektiğini öğrendiğinizi düşünüyorum. Aşağı tarafa geldiğimizde en önemli kısımlardan bir tanesine geldik arkadaşlar. Thumbnail, yani kapak fotoğrafını yüklemek. Küçük resim yüklemek için arkadaşlar kesinlikle kendiniz böyle kendi tarzınıza yönelik bir thumbnail'iniz oluşması gerekiyor. Bu en önemli hususlardan bir tanesi. Bununla ilgili YouTube yeni yakın zamanda test et ve karşılaştır gibi bir bölüm çıkardı. Buraya geldiğinizde üç adet farklı bir şekilde resim yükleyebiliyorsunuz. Bunu kesinlikle denemenizi öneririm arkadaşlar. Örnek veriyorum bu olsun ya da işte diğeri olsun deyip bir tane daha bu şekilde yükleyerek siz buraya üç adet kapak yükledikten sonra arkadaşlar YouTube ana sayfaya bazı günlerde farklı farklı kapakları göstererek hangisinin daha çok fazla tıklandığını size test olarak gösterip on üç günlük bir süreye tabi tutarak en çok dikkat çeken kapağı direkt otomatik olarak yüklüyor arkadaşlar. Bunun örneğini de şuradan direkt verebilirim arkadaşlar. Mesela test raporlarını göster diyorum. Şu an gördüğünüz gibi ikinci resim yüzde elli oranında, küçük resim bir tanesi de kırk dokuz oranında bir oran ayarlanmış. Şu an testin altıncı gününde ikisi de birbirine yakın bir oranda ilerlediğinden kaynaklı ben ikinci resmi durdurup ayarla deyip testi bitirebilirim arkadaşlar. Bu tarz alternatiflerle kapak fotoğraflarınızın arasında test yaparak kanalınızdaki büyüme oranını ciddi bir şekilde değiştirebilirsiniz. YouTube'da kapak fotoğrafı yükleme ile alakalı size küçük bir örneklendirme göstermek istiyorum. üç adet farklı bir şekilde kapak fotoğrafı göreceğiz ama aynı konu içerisinde ve bunların arasında ne tarz şekilde dikkat çeker çekmez olayını biraz daha test etmiş olacağız. Ve sizin de bu konuyla ilgili daha böyle farklı bakış açısına sahip olacağınızı düşünüyorum. Şimdi üç adet Bir kapak fotoğrafımız var. Birincisi yapay zekanın on devi açıklandı. İkincisi açıklandı ay dünyasının on devi. Üçüncüsü açıklandı. Direkt dümdüz bir şekilde. Şimdi burada üç tane size alternatif göstermemin sebeplerinden bir tanesi şu. Kendi kategorinizde eğer çok ciddi bir kitleye, aboneye sahipseniz, örnek veriyorum sürekli yapay zeka ile ilgili içerik üreten bir kanalınız var diyelim. Ve bu kanalla alakalı yeni bir gelişmeden bir bahsetmek istiyorsanız buna şu üçüncü yapmış olduğumuz kapağı yüklemenize gerek yok. Genellikle az metin daha çok fazla dikkat çeker ve başlığı arkadaşlar normalde kapak fotoğrafına yazmış olduğunuz, örnek veriyorum yapay zekanın on devi kısmını başlığa yazarsanız daha çok dikkat çeker. Ama arkadaşlar örnek veriyorum kanalınız daha yeni yeni içerikler atıyorsunuz. Böyle çok fazla içerik sahibi ya da abone sahibi değilseniz İnsanlara kapakta kesinlikle ve kesinlikle kısa da olsa bir bilgilendirici içerik yazmanız gerekiyor. İlk bahsettiğim konu, örnek veriyorum üç yüz bin dört yüz bin abonesi olan kanalların çok rahat bir şekilde uyguladığı taktiklerden bir tanesi. Benim size burada tabii ki de tamamen tavsiyem arkadaşlar bu ikinci örnekte gördüğünüz thumbnail. Bu gerçekten yeterli olacağını düşünüyorum. Açıklandı. Ne açıklandı? Ay dünyasının on devi. Bitti. Bu olay tamamen arkadaşlar sizin ürettiğiniz içeriklerle tamamen değişkenlik gösterecektir. Bu thumbnail konusu arkadaşlar normalde başlı başına bir içerik olabilecek şekilde bir konu. Çünkü yeni başlayanlar için ayrı bir şekilde kapak görseli tasarlama fikri var. Büyüyen kanallar için var. Teknoloji kanalları için ayrı bir sistem var. Ya da oyun kanalları için ayrı bir thumbnail oluşturma görselleri var. Yani bunlar çok birbirinden farklı içerik kültürlerine göre ilerlediği için siz yüzeysel olarak bunun mantığını kısaca bu şekilde anlatmaya çalıştım. YouTube kapak fotoğrafı yükleme olayıyla ilgili kısmında hallettikten sonra arkadaşlar onun altında oynatma listemiz var. Oynatma listesi kesinlikle oluşturmanız lazım. Videonuzun kategorisiyle ilgili arkadaşlar oynatma listesi yoksa aşağı taraftan direkt yeni oynatma listesi oluştur diyerek yapabilirsiniz. Aşağıya doğru indiğimde buradan kitle ile alakalı çocuklara özel olarak ayarlandı kısmı var. Gördüğünüz gibi bunu kesinlikle hayır demeniz gerekiyor. Eğer siz bir YouTube'da çocuklara yönelik bir içerik üretmiyorsanız bu kısmı arkadaşlar hayır demeniz lazım. Bu kısmın otomatik olarak ortadan kalkmasını istiyorsanız da, yani bir daha tekrardan ben bunlarla uğraşmayayım, bu ayar gelmesin diyorsanız da buradan arkadaşlar kanal ayarlarına geldiğinizde gelişmiş ayarlar bölümüne giriyoruz. Burada kitle bölümü var. Kitle bölümünde hayır, bu kanal çocuklara özel olarak ayarlama. Yüklediğim videodan neredeyse hiçbiri çocuklara özel olarak değil işaretlerseniz bu ayarları gerçekleştirdikten sonra bu kitle bölümünde çocuklara özel değil olarak direkt kalır arkadaşlar. Aşağı tarafta yaş kısıtlaması ile ilgili bir bölümümüz var. Hayır, videomu yalnızca on sekiz yaşının üzerindeki izleyicilere kısıtlama. Buna da hayır diyoruz. Eğer videonuzda ücretli bir tanıtım varsa, yani burada da yazdığı gibi videomda ürün yerleştirme, sponsorluk veya ürün desteği gibi ücretli tanıtımlar yer alıyorsa buradaki tiki işaretlemeniz gerekiyor. Değilse de tiklememeniz gerekiyor. Değiştirilmiş içerikler diye bir bölümümüz var arkadaşlar. Şu an eskiden bu gelmiyordu ama YouTube artık yeni video yükleme stilinde bu kısmı direkt ekledi arkadaşlar. Eğer videolarınızın içerisinde burada metinde de yazdığı gibi gerçek bir insanı söylemediği veya yapmadığı bir şeyi söylemiş veya yapmış gibi gösteriyorsa, gerçekte meydana gelmese de gerçekmiş gibi gösteriyorsa, yani bu tarz sahneler oluşturuyorsa bu şekilde üç tane madde belirtmiş. Yani kısacası arkadaşlar oluşturduğunuz bu videonun içerisinde, çektiğiniz içeriğin içerisinde yapay zeka destekli herhangi bir şey varsa bunu evet demeniz gerekiyor. Ama hayır yok, ben tamamen organik bir şekilde içeriğimi ürettim. Herhangi bir yapay zekadan bir video olsun ya da başka bir şey olsun hiçbir şekilde kullanmadım, destek almadım. Yani yapay zeka ile ilgili herhangi bir içeriği videomun içerisinde yer almadı diyorsanız burada hayır demeniz gerekiyor. Bu öne çıkan yerlere izin ver dediğinizde arkadaşlar işte açıklama kısmında bir konumdan bahsedersiniz. Örnek veriyorum işte Türkiye'de şurası ya da işte Tayland'da geziye gittiniz. Tayland'da bu burası gibi dediğinizde bir açıklama kısmı eklediniz ya da bunları göstererek anlattığınız bir kare gerçekleştiği zaman o konumla alakalı YouTube videonun içerisinde tamamen konuma dayalı bir bilgilerin paylaşmasına izin veriyorsunuz. Bu şu anlama gelmiyor. Kendi kişisel bilgilerinizi paylaştığınız ya da bulunmuş olduğunuz konumla alakalı, adresle alakalı bir bilgilerin paylaşıldığı anlama gelmiyor. O konuda hiçbir şekilde kafanız karışmasın. Bu otomatik kavramlar bölümünde arkadaşlar şu an deneme aşamasında. Videonun ayrılmadan izleyicilerin bu yeni terimleri öğrenmesine yardımcı olun. Videonuza bahsi geçen kavramlar açıklamalar bölümünde otomatik olarak gösterilecek diyor. Otomatik kavramlar kısmı şu şekilde çalışacak arkadaşlar. Bu tamamen tahminim üzerine söyleyebilirim. Örnek veriyorum, en çok izlenen kısımlardaki videonun izlendiği en çok kısımları YouTube analiz ederek bu en önemli kısımlarını baz alarak arkadaşlar açıklamalar kısmına bu şekilde bir özelliği direkt getirecek. Şu an bunu ilerleyen süreçlerde daha sağlıklı öğreneceğiz diye düşünüyorum. Geliyoruz şimdi bizim arkadaşlar normalde en can alıcı noktalardan bir tanesi olan ama günümüzde hiçbir şekilde çok fazla değeri kalmayan etiketler bölümü. Konuyla alakalı maalesef söyleyeceklerim biraz üzücü. Şimdi daha önceki zamanlarda, yani beş altı sene önceki zaman dilimlerde gerçekten yani YouTube tamamen Google altyapısını kullanarak bir işlem gerçekleştirdiği için S E O uyumlu ya da etiket uyumlu içerikler daha fazla çok ön plana çıkıyordu. Ama maalesef arkadaşlar şu an günümüzde bu kullanılacak olan etiketlerin Çok fazla etkisi kalmadı. Şunu demek istemiyorum. Etiket atmayın, etiket hiçbir şekilde koymayın demiyorum. Bu kesinlikle yanlış olur ama daha önceki zamanlardaki gibi hiçbir şekilde etkisi kalmadı. Şu an tamamen başlıktaki isim ve kesinlikle kapak fotoğrafı etiketlere çarpı on kat daha fazla izlenme ve daha fazla abone sayısı getirdiğini garanti söyleyebilirim. Bunu tabii ki de YouTube söylemiyor arkadaşlar ya da işte Google bize bununla ilgili bir bilgi vermiyor. Biz tamamen bunu güncel akıştaki reaksiyona göre ve aynı zamanda bizim kendi bakmış olduğumuz raporlamalara göre arkadaşlar bu doğrultuda ilerliyoruz. Çünkü şu an günümüzde arkadaşlar video izleme mantığı tamamen işte göz atma seçeneklerine tıklayarak ya da ilgi duyduğumuz içeriklere abone olduktan sonra ana sayfamıza düşüp izledikten sonra devam ettiği için aramalara ya da etiketlemelere baktığımızda diğer taraftan gelen izlemeler daha yüksek oluyor. Bu yüzden burada çok fazla etiket kullanmanın hiçbir mantığı olmayacak, onu söyleyeyim. Bunun yerine konuyla alakalı etiketlerinizi yine atın ama etiket mantığıyla alakalı size YouTube Studio tarafına tekrardan geldiğimizde bu kanal kısmına gelip temel bilgiler bölümünde arkadaşlar anahtar kelimeler var. Kanalla ilgili yazmış olduğunuz buraya etiketleri atarsanız etiketleme mantığında aramalarda daha fazla geri dönüş alabileceğinizi garantileyebilirsiniz. Burada direkt konu başlıklarınızı yazarsanız daha sağlıklı olur. Örnek veriyorum, ben Photoshop eğitimleri, grafik tasarım dersleri, işte Premiere Pro eğitimleri, YouTube eğitimleri yazmışım ama tamamen kanalımın içerisinde anlattığım içeriklerle alakalı genel bir kategorize ederek etiketleme mantığını yapmışım. Siz bu etiketleme mantığını kanalın içerisinde yaparsanız daha sağlıklı olur. Etiketlerin altında arkadaşlar dil ve altyazı sertifikalar bölümü var. Burada çok büyük kanalların yapacağı işlemler olduğu için e, siz farklı farklı dillerde içerikler üretmiyorsanız o yüzden buraya direkt direkt Türkçe deyip kapatabilirsiniz. E, onun altında işte kayıt tarihiyle alakalı ya da konumla alakalı bilgiler verebilirsiniz ama ben vermiyorum hiçbir şekilde. Yani buradan direkt işte hangi ilde ilçede yapıyorsanız örnek veriyorum. İşte Antalya yazdığınızda videonuzun içerisinde Antalya olarak görünür. Ya da hangi şehri yazıyorsanız orada direkt o görünür. Buradan lisanslama ve dağıtıma arkadaşlar direkt standart YouTube deyip devam edebilirsiniz. Başka bir şey işaretlemenize gerek yok. Onun altındaki yerleştirmelere izin ver bölümü var arkadaşlar. Buradan eğer bu videonuzun başka sitelerde arkadaşlar link olarak kullanılmasını istemiyorsanız bu işareti direkt kaldırabilirsiniz. Bu tiki aktif hale getirdiğinizde linki başka alternatif sitelerde direkt paylaşımlı olarak açabilirsiniz. Herhangi bir probleminiz olmaz. Aboneliklerden özet akışında yayınla ve abonelere bildir diyoruz. Shorts'ların remixlenmesi kısmında arkadaşlar eğer videolarınız başka birileri tarafından remixlenmeye izin verilmesini istiyorsanız buradan direkt Bunu işaretleyebiliyorsunuz. İşte isterseniz sadece sesleri remixlemeye izin verebilirsiniz ya da remixlenmesine izin verme diyerek de seçebilirsiniz. Onun altından kategorinizi kesinlikle iyi belirlemeniz gerekiyor. Buradaki kategoriye göre, kanalınızın yapmış olduğunuz içeriklere göre sizi tanımladığından kaynaklı içeriklerinizi oluşturduğunuz kategori gerçekten çok önemli arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu kategoriyi belirlemenizin en büyük etkenlerden bir tanesi izleyicilerin size daha hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlıyor. Niye diyeceksiniz? Örnek veriyorum, ben Photoshop'la ilgili bir eğitim attım. E ben bu eğitimi eğitim kategorisine değil de komedi kategorisine sokarsam doğal olarak YouTube bunu yanlış anlayacak ve benim yapmış olduğum videonun içerisini anlamasa bile kategori olarak ayrıştıracağından kaynaklı bunu komedi kategorisine sokacak ve izlenmelerin az olduğu için beni otomatik olarak diyecek ki ya kardeşim senin yüklediğin video komedi kategorisindeyse izlenmedi kardeşim diyecek ve aynı zamanda bu benim para kazanmamı da etkileyecek. O yüzden videonuzun yüklemiş olduğu kategori gerçekten önemli. Onun aşağısında arkadaşlar yorumların gösterilmesine ilgili tercihini belirtin demiş. Ben direkt yorumları buradan açık hale getirebiliyorsunuz. Ama açık hale getirdiğinizde yorumların denetlemesini de sağlayabiliyorsunuz. Bunu örneklendirirsek şöyle. Mesela uygunsuz olabilecek yorumları beklet diyerek siz yorumlar kısmında filtreleyerek açabilirsiniz. Hiçbir şekilde yorumu bekletmeden de, yani insanlar küfür ettiğinde e, bunu uygunsuz olabileceğinden kaynaklı otomatik olarak YouTube bunu filtreye atıyor ve siz onaylamadan yorumu aktif hale getirmiyor. Onaylamanız gerekiyor. Benim o yüzden bu ayarlarımız temel ayarlarda. İsterseniz tümünü beklet de diyebilirsiniz ya da direkt yorumu kapalı olarak da bu video için kapalı olarak da ayarlayabilirsiniz. Ve en alttaki bölümden de arkadaşlar videonuzun beğenme sayısını, yani direkt beğenenlerin sayısını direkt buradan gösterip ya da göstermeyebilirsiniz. Şimdi videonun ilk aşamasındaki genel ayarlarımız tamamen bu şekilde arkadaşlar. Buradan bütün ayarlarımızı gerçekleştirdik. Tamam, okey dediğimizde ileri diyoruz. Kanalımızın para kazanma özelliği aktifse okeyliyoruz. İsterseniz buradan videonun reklamların gösterilme sırasını kendiniz direkt ayarlayabilirsiniz. İleri diyoruz. Bu kısma geldiğimizde çoğu kişinin kafası karışabilir. Ama okuyup bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. İşte başlık, küçük resim veya içeriklerle küfür kullanımı var mı? Gerçek veya bilgisayar dışında oluşturulan görsellere dahil olmak üzere cinsellik vesaire vesaire falan var mı? Şiddet var mı? İşte e, sarsıcı içerik var mı? Vesaire vesaire. Bunlarla alakalı hiçbir şeyiniz yoksa şu olduğunuz içeriğin içerisinde arkadaşlar yukarıdakilerin hiçbiri diyorsunuz ve onun altında değerlendirmeyi gönder diyorsunuz. Değerlendirme gönderildikten sonra tekrardan ileri kısmınıza geliyoruz. Reklam uygunluğu direkt arkadaşlar kısa bir süre içerisinde yaklaşık üç beş saniye sonrasında direkt gelir. Değerlendirmem nereye gidiyor ya da ne oluyor ne bitiyor gibi bir kafanıza soru işareti olmasın. İleri deyip video ögelerine geldiğimiz zaman altyazı seçeneklerini buradan Videonun en başta dilini Türkçe yaptığınız için arkadaşlar ayarlayabilirsiniz. Buradan direkt arkadaşlar dosya yükleyerek ya da manuel olarak yazarak oluşturabilirsiniz. Bitiş ekranı kesinlikle eklemeyi unutmayın. Videonun sonuna doğru mesela işte izleyiciler için en iyisi diyebilirsiniz. Yerlerini bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ya da buradan yükleyeceğiniz bitiş ekranı stilini ayarlayabilirsiniz. Buradan oynatma listesi ekleyebilirsiniz. Buradaki bitiş ekranı olayları tamamen sizin elinizde. Bu kısmı da ayarladığınız diyelim ve son olarak arkadaşlar kart ekle bölümüne geldiğimizde videonun içerisinde daha önceki bir videodan bahsediyorsanız, yani bir süreden bahsediyorsanız işte video ekleyeceksiniz diyelim. Örnek veriyorum, işte kırk birinci dakikadaki anlattığım konu YouTube'un şu konusuyla alakalı bir içerik olduğu için kartlara direkt burayı ekleyebiliyorsunuz. Ekstra bir özel veya mesajınız ya da bilginiz varsa onları da direkt buraya girebiliyorsunuz. Bütün ayarlarımız tamamlandı dediğimizde arkadaşlar ileri butona tıkladığımızda gördüğünüz gibi herhangi bir telif sorunumuz yok. Reklama uygunlukla ilgili bir problemimiz yok. Sadece sonrasında videoyu artık nereye ne şekilde paylaşacaksak o kısmı kaldı. Bunu isterseniz sadece üyelere özel yapabilirsiniz. Herkese açık olarak yayınlayabilirsiniz. İsterseniz ileri tarihli bir şekilde paylaşarak planlayabilirsiniz. Kafanızda diğer bölümleri anlatmadığımdan kaynaklı herhangi bir soru işareti olsun istemiyorum. İlerleyen süreçlerde belki YouTube Studio tarafında genel kapsamlarıyla ilgili de bir video atarız. Tamamen sizin istek ve talepleriniz doğrultusunda. O yüzden arkadaşlar bu eğitimi burada sonlandıralım. Bu tarz eğitimlerin daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen abone olup beğenirseniz çok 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 sevinirim. Video ile alakalı sormak istediğiniz sorular varsa, takıldığınız yer varsa aşağı yorumlar kısmınıza yazarsanız sevinirim. Veya farklı çekmemi istediğiniz bir konu varsa onları da yorumlar kısmınıza yazarsanız sevinirim. Her zaman söylediğim gibi hiçbir eğitim zor değil. Sadece vakit ayırmanız yeterli. İyi seyirler, iyi öğrenmeler. Bir sonraki içeriğimizde görüşürüz.